Yalnız bunlar şartlanılmış, alışılmış, aktarılmış bilgilerdir. Gerçekte ilgisi yok. Niye yok? Çünkü fizik alemi tamamıyla sanaldır, izafidir. Akıl da izafidir. Bir yanlışı başka yanlışla ölçmeyi iddia etmek yanlıştır. Önce fiziki aklı aşıp aklı küle ulaşmak lazım.
Evet.
Zamanı ne olduğunu kimse anlatmadı. Şimdiye kadar da anlatılmadı. Kitaplar da yazılmadı. Biz sizlere kitabı aktarmayacağız.
Evet.
Kitabı bilgimiz vermeyeceğiz. Biz kimsenin görmediğini, duymadığını, bilmediğini, anlamadığını söyleyeceğiz. Bunun için buradayız.
Evet.
Bu nasıl olacak? Kesinlikle Big Bang olayı dahil olmak üzere şimdiye kadar tüm kitaplar yazdığı zaman kavramı böyle değil. Zaman kavramı anlaşıldıktan sonra zamanı geriye gitmek, ileriye gitmek mümkün. Ben kültürü aktarmıyorum. Beyninize algıladığınız, şartlandığınız bilgileri gerek dinsel açıda, gerek bilgi diye iddia ettiğiniz açıdan şartlanarak size söylemek istemiyorum. Şimdi önce insanı tanıyalım. İnsan bu konuşmayı, bu algıyı niye göre alacak? Şimdi insanın derin şuuru vardır. Saniyede kırk milyar bit ile yetmiş milyar bit bilgi alır. Bakınız, bu tüm evrenin ya, e, dalgasını alır. Bütün sinyaller alır. Evrenin bütün, nerede ne olursa. Yani insan şu anda evrenin bir tohumu gibidir. Bir ağaçtır bu alem. Meyvesi olmuş Adem. Maksud olan meyvedir, sanma ki ağaç olan. Bakınız, önce insanı tanımlıyorum. İnsan ne? Kara delik, ak delik bunlar yanlış. Evren nasıl oluştu? Evren bir noktadan öte oluştu. Önce nun. Ben bunları izledim. Sonra nur, sonra ışık, sonra nokta. Nokta çizgiyle, hareketle çizgiyi, çizgi hareketle yüzeyi, yüzey hareketle cismi, cisim hareketle boyutları meydana getirdi. Geometrik şekiller halinde.
Şu anda kainatımız yirmi dört boyuttur. on iki artı on iki eksi boyuttur. Ama şu dünyamızın maddenin frekansına göre altı boyut vardır. altı boyut eksi, altı boyut artı. Ama kainatta on iki, on iki, yirmi dörttür. İnsan bunu anlayabilmek için önce genleri ve D N A'ları ve sarmalları o noktaya gelmeli. İnsan şimdi iki sarmallı. İki sarmallı e, olan bir insan kesinlikle altıncı e, boyutu anlayamaz. Zaman ve mekan iddia ediyorsak bütün bunları toptan anlamamız lazım. Zaman sabittir. Zaman diye bir şey yok. Zaman trenin, dünyada e, trenin rayları gibidir. Onun için geriye gitmek, ileriye gitmek olur. Bir, o zaman bu maddenin frekansıdır. Maddenin atomu, atomu, atomu da vardır. Atom, şimdi bilinen kuarklara kadar bilinir. Eğer kuarkların da ötesine bölersen esri madde olarak bilinir. Esri maddeyi de bir parçacı olarak kabul edersen onun atomu olarak iddia ettiğimiz serzerreci olarak bilinir. İşte şuur seviyesi o hızla akarsa geri diye ileri diye bir şey yok. E, serzerreciğini bulan şuur kesinlikle kainatın oluşumunu hem de dirilişini görür. Buna hal ehli denir. Dünyada hareket eden bir şey ışık hızı kadar hareket ederse dünyanın yirmi yıl sonrasını görebilir. Her çeşit çalışmayı yaptık. Hiçbir zaman ne akla, ne ilme, ne tahayyüle, ne herhangi bir şeye ters gelmeyen bilimler bunlar. Ancak zamanla anlaşılacak şeyler. Onun için sonsuzluğu anlamak için sonsuz olmalı. Sınırsızlığı kavramak için sınırsız olmalı. Şu andaki bilgiyi baz edinirsen, bu böyledir başka yoktur dersen yahut da başka duyduklarını baz edinirsen gelişemezsin. Dünyayı da geliştiremezsiniz. Bunu böyle bilmek lazım. Biraz rahat olmak lazım. Dünyamızın bin yıl ömrü var. elli yıl aşağı biraz daha. E, bin yıl diyorum, tekrar söyleyeyim. Yer küre artık tahammül edemeyecek. Bu bin yıl içerisinde başka gezegenlere gitmek mecburiyetindeyiz. Kesinlikle. Onu bildiğimiz için tekrar söylüyorum.
Evet.
İçinde bulunduğumuz galaksinin içerisinde elli altı tane canlı gezegen var.
Dünyamıza benzeyen. Ama şu anda altı tanesi yaşanabilir.
Galakside.
elli altının altı tanesi yaşanabilir. Biz bunu haritasını, koordinasını çizerek veririz dedik. Ya bunun daha ötesi var mı?
Peki Say Sayın Kınalı, şimdi bir daha e, çok netleştirelim.
Bu başta da söyledik. Ha.
elli altı tane canlı gezegen var dediniz ya, nerede bu gezegenler?
İçinde bulunduğumuz. Ha işte galakside.
İçinde bulunduğumuz galakside.
İçinde bulunduğumuz, bak içinde bulunduğumuz galaksi içerisinde diyorum. Kainat demiyorum.
Galaksi içerisinde.
Kainat da sonsuz.